Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde olan gece olmuş, gece gece gece. Bir, bir atalım hemen. Bir atalım abiler. Bir saniye. Heh. Aşağıda çalışırken günün nasıl geçtiğini tabi bilemiyoruz. Şimdi geçen bölümde ne yapmıştık? Deniz manzaralı, e, hmm, neydi bunun adı? Deniz manzaralı. Neydi bunun adı ya? Bodrum, depo. Muzu bitirmiştik. Ama şöyle bir e, tuhaflık var. Şimdi şuradaki bu bölümde yapacağım şeyi söylüyorum size. Abiler şuradaki hmm, iskeleyi yerini değiştirmemiz lazım. Yani tutar oran oran yok. Oran orantı yok. Bunları bir alalım. Tamam. Bir de şunu alalım. Ah. Dur. Hı. Şimdi hatta şunları da alalım. Ver kardeşim. Ver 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 ver. Aynı malzemeyi kullanacağız yine. Ee, şeye ortalamamız lazım. Yani evin girişine ortalı olması lazım. Başta niye böyle yaptık? Bir hiçbir fikrim yok. Bunlar yarım mı tüm mü acaba? Aslında yarım bloktan yapsak çok çok daha iyi olur. Şimdi üç mü yer kaplıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O zaman e, dört kere üç, on iki. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş kalıyor. Hmm. O zaman dört tane yapacağız abi. Dur. Yani bir, iki, şunayı bir alalım bir saniye. Hatta var ya, burayı da bir kıralım. Tahtaları geri toplayacağım. İskeleyi dört büyüklüğünde yapacağım. Bunları toplayacağım bir saniye. Şurayı da alalım. Anam.
Oğlum ben sizden kurtulamayacak mıyım lan? Bir de vurmaya çalışıyor ya, terbiyesiz. Verin abi, ver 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 ver. Malzemelerimi geri verin. Yürü git. Topla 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 topla. Tamam. Şöyle alttan bir bakalım var mı? Oğlum ne güzel görünüyor ya. Suyun alttan değil de suyun üstünden daha güzel görünüyor. Bak bak. Hatta şey yapalım. Ee, dur bir saniye. İlk önce şurayı bir yapalım. iki, dört. bir, iki, üç, dört oldu. bir, iki, üç, dört bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tamam. Burası evin girişi. Tamam mı? Tam ortalı ya. Lan hayır, orası değil. Kırdık mı? Camı mı kırdık? Yok. Yavrucuğum. Hey Allah'ım ya Rabbim. Oğlum oraya oraya değil lan. Benim canım sıkma. Tamam. Ver lan şunu. Şurada da bir tane parça kalmış. Bunu da alalım da. Gerçi kısa olsun ya. Dörtlü ne kadar yeterse o kadar olsun işte. Huh. İkisi birlikte kırılacak değil mi şimdi? Bas şu yere. Ölürsek de ölelim ya. Neyse şöyle döşeyeceğim ya. Aman. Vallahi böyle daha kolay ya.
Oğlum çık şuraya çık. Çok da uzatmayalım. Allah kahretmesin seni. Dur bir yerinde dur bir. Biraz şöyle. Bak bu ayar güzel. Yani bu iskeleyi de aslında çok kullanmıyoruz da. İskele olsun. Bence şu uzunluk yeter ya. Bir tane daha koyalım mı? Hadi koyalım. Bence yeter. Ya çok büyük olup da sanki gemi mi yanaştı? Hay Allah'ım. Ha iyi, üstüne koyunca şey oluyor. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunları da ver. dokuz tane var. Ee, nasıl bir uç yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Düşmezsek eğer. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Bir tane de kalsın ya elimizde. Çok da önemli değil. Ha, yedi tane daha varmış da. Yapalım mı? İyi, hadi bir tane daha yapalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu şurada olsun. Şu da şurada olsun. Tamam. Hatta şöyle yapalım. Nerede bu? Şunu buraya kilo olunca niye dikemiyorsun oğlum? Saçma sapan.
Allah Allah. Tamam, şeyi yaparım ben de. At lan bunu. İstemiyorum. Ah, binemedik. Oğlum şuna. Heh. Şunu şuraya yanaştır. Ulan bin bin. Heh. Şu büyük ıı, ver bakayım şunu bir. Bundan koyarım. Şimdi koyabilir miyiz? Heh. Heh. Bakalım. Vallahi bence gayet de güzel bir iskele oldu. Gece oluyor, bir uyuyalım. Şu hayvanları da besleyelim. Bakalım bizim görüşümüzü etkileyen bir şey var mı? Yok. Gayet de güzel duruyor. Şu e, tabanı yapacağız. Tabanı. Yat canım. Sabah bir olsun. Tabanı da komple tahta yapalım. Evin önü tamamen tek şey olsun. Yekpare olsun. Ah. Gel gel. Bunları da bırakıyorum. Tamam. Yeter diye tahmin ediyorum. Çünkü diğerinden kısa oldu bu. Ve yetti de. Şöyle de yapalım. Bir boşluk. Tamam. Başa mı koyduk? Başa. Bir boşluk. Bir. Böyle. Zaten sonunda var. Buraya mı koyduk? Gel oğlum buraya. Heh. Şuraya koymuşuz. Bunu nereye koyduk? Bunu da buraya koyduk. Zaten sonda da var. Şunu da bir şöyle güzel park edelim. Tamam.
Vallahi bence on numara oldu burası. Yemin ediyorum müthiş. Hızlıca bir ağaç keselim mi? Şu şeyi de yapıverelim. Evin önünde yapıverelim, tam olsun. Hızlıca bir ağaç keselim abi. Gel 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 gel. Hemen evimizin içerisindeki ağaçlardan, bahçemizdeki ağaçlardan keselim. Buraya sonradan tekrar ağaç ekelim ama. Çünkü bir de arka tarafa hatta dörtlü bir ağaç ekelim. Bir ağaç ev yapalım. Ne diyorsunuz? Bence müthiş olur. Daha dur bakayım şunlardan. Ağacı nasıl ekiyorduk ya? Hatırlamayamadım şu an. Tohum mu vardı bunun? Bakayım bir. Yok. Yemek yiyelim. Acıkmışız, acıkmış. Haberimiz yok. Tarlaya da bir bakalım hemen. Şunu ver kardeş. iki, üç. Oğlum buraya gelsene ya. Allah Allah. Allah Allah. Bir hasat yapmamız lazım ya. Her şey büyümüş. Vallahi her şey büyümüş ya. Baksana abi ne biçim büyümüş. Bir saniye şunları hemen bir alayım. Bunlar önemli. Yat lan aşağı. Gerizekalı. Gel buraya. Yemin ediyorum burada spawner'ı mı var? Neyi varsa bunun sürekli çıkıp duruyor ya. Manyak mıdır nedir? Abi bak patatesler komple olmuş. Ee, her şey olmuş. Her şey. Gençler siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz değil mi? Keyfiniz yerinizde. Koyun niye az büyüyor ya? Birazcık bir şey yapalım bakayım dur. Dur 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 dur. Şurayı bir halledelim hemen. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Burası boşluk. Yani burayı yapması biraz zor olacak gibi ama dur bakalım. Böyle yapalım. Hı.
Aslında diğer taraftan da tam denk getirebilirsem çok da zor olmaz diye tahmin ediyorum. yirmi sekiz altmış dört kırk. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Her şey dağıldı. Sen de gel canım buraya. Heh. Ah be ah. Oğlum ne saçma sapan üst üste koyuyorsun ya. Tam yarısı ha, evin tam yarısında bitiyor. Vallahi çok iyi. Hatta şöyle yaparız. Biraz daha işimizi kolaylaştırırız. Bunu alırım. Buradayken yaparım. Hay Allah'ım. Lan! Oğlum üst üste koymasana. Burayı da alalım. Burayı bir geriden mi yapmışız ya? Teh. Niye öyle olmuş? Düzeltelim ya. Vallahi bir geriden olmuş. He. Hmm. Şey bir geriden olmuş. Aşağılık bir durum yok da. Neyse. O çok herhalde belli olmaz ya. Hatta heh, evin önündeki yolu da şu ikisini sadece, bir saniye abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. Şöyle yapalım. Bak şunu al abi. Bunlar beyazdı değil mi? Aldık mı lan, hepsini aldık. Bunun bir de koyusu var. Aslında o olsa aklımdakinin de daha iyi olacak da. Bu bana yeter. Bu bana yeter. Şuraya koy şunu. Tamam. seksen çok bile oğlum, gel. Gel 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 gel.
Şöyle yapalım. Bir yemek yiyelim bir saniye. Aa, dört tane ağaç var ha tam. Dur onu halledeceğiz. Huş ağacı. Tamam, bana huş lazım. Dedim ki burası da şöyle değişik bir tasarım olsun. Nasıl oldu? Bence güzel. Bence hoş. Oğlum bir gidin lan buradan. Şurayı da iyi. Güzel. Hemen gerçi şu aşağıyı da toplayıverelim hemen. Aç aç aç. Oh ne kardeşim. Ne tantana. Topla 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 topla. Topla topla topla. Tamam, güzel. Burada mıydı? Buradaydı. Al kardeş. Al. Al. Tamam. Sende ne var? Taş var. Sen boşsun. Sanki sen de boşsun. Hmm. Yerlerini unuttum ha. Ha, tahta şuradaydı ya. Bunları koy abi. Biraz tahta dursun yanımızda. Hatta şunu koy. Şu kalsın. Burada bitkiler vardı. Burada da şunlar var. Şu yemekliğe de bunu da koy. Bunu da koy. Şunu da şuraya koy. Bakalım üstümüzde başka ne var? Taht, tahta. Tahtaya şunu da koy abiciğim. Bu da tahta çünkü. Toprak. Ateş, su. Şu da toprak elementi. Tamam, mis. Şimdi akşam da oluyor zaten. Şöyle yapalım. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.